Yani 5.9 büyüklüğündeki bir depremden sonra yeni bir deprem olacak mı diye bir endişe Düzceli hemşehrilerimizde var. Ben bunu açıkça söylemek istiyorum. Buraya geldiğimde böyle bir endişeyle karşılaşabileceğimi düşünüyor değildim. Ama Düzceli hemşehrilerimle karşılaştığımda bunun çok yüksek bir duygu olduğunu anlıyorum. İki, bu duyguyu istismar edenler var. Özellikle 28 Kasım'da deprem olacağını, 2 Aralık'ta deprem olacağını ve bunun da yetkililer tarafından sürekli olarak ifade edildiğini ortaya koyanlar var. Yani geçmişte yaşanan bu yoğun duygunun ve travmanın etkisini istismar edenler var. Bunu da burada yaşıyor ve görüyoruz. Elbette ki özet olarak şunu söyleyeyim. Yani hiçbir yetkili 28 Kasım'da ve 2 Aralık'ta deprem olabilecek gibi bir dezenformasyon diyebileceğim bir sözü paylaşmaz. Çok doğru bir iş değil. İnsanlarımızı ürkütmenin ve korkutmanın bir anlamı yok. Bu tamamen dayanaksız ve mesnetsiz bir dedikodudur. Böyle bir şey söz konusu değil. Yani böyle bir söz söylenebilecek bir söz değil. Onun için burada Düzce'nin yaşamış olduğu geçmiş dönemlerdeki depremin üzerinden Düzceli hemşerilerimizi ürkütmeye ve korkutmaya, böyle bir yalanı hemşerilerimizin arasında yaymaya çalışmaya da esas itibariyle gerek yok. Bunu yaşadığım için özellikle öğleden sonra gittiğim birçok yerde dinlediğim için söylemek zarureti hissettim. Bunların tamamı yalan, dezenformasyon ve korkutmaya dayalı ahlaksızlıktır. Böyle bir durum söz konusu değil. Elbette bir mesele daha var. Çok doğal olarak vatandaşlarımız, özellikle çocuklar ve yaşlılar evlerine girmekten ürküyorlar. Çocuklar ürktüğü için, anneleri de onlarla birlikte olduğu için onlar da bu konuda hakikaten çocuklarla beraber veya yaşlılarla beraber oluyorlar. Bu korkuyu da üzerimizden atmamız lazım. Ve bunun için de çok hızlı hareket ediyoruz. Yani nasıl hızlı hareket ediyoruz? Gerek zarar tespitleri olsun, gerekse hasar tespitleri olsun, belki de bugüne kadar gördüğüm en hızlı davranışı ortaya koymaya çalışıyoruz. Burada hasar tespitleri konusunda şu ana kadar toplam 23.000 916 bina tarandı. 66.726 bağımsız bölüm, 56.266 konut. Bağımsız bölüm derken bunda depolar da var, ahırlar da var. 56.266 konut tarandı ve 4.990 da ticarethane ve 596 ahır. Acil yıkık 25, ağır hasarlı 263 bina, orta hasarlı yok. Bağımsız bölüm olarak da 43 acil yıkık, 435 yani 478 ağır hasarlı ve acil yıkık bağımsız bölüm var. Elbette ki bunlar tespit edildi. Bunlar yıkılacaklar. Buraya girmek de bu binalara bu binalara girmek de mümkün değil. Onun için bunlardan ya eşyaları alınması gerekeni aldırıyoruz, müsaade ediliyor teknik arkadaşlarımız sayesinde. Ve yine konut olarak da 369 konut acil yıkık ve ağır hasarlı. Orta hasarlı yok. Ve bunu da yani ağır hasarlı ve acil yıkık binalar yıkılacaklar. Biz zaten bunlara yaklaştırmıyoruz ve yıkacağız bunları. Yıkmaya başladık. Bugünden itibaren başlandı. Az hasarlı ise 2548 bina var. Toplamda 9446 konut var. Şu ana kadar yapılan 56.266 taramalı. 44.071. Şimdi hasarsız 44.071 daireye insanlar girebilirler, oturabilirler, oturuyorlar zaten. Biz ağır hasarlara veya şu anda yok ama olsa da orta hasarlara sokmuyoruz. Orta hasar demek şu demektir, güçlendirilmesi gereken bina demek. Düzce'de şu anda böyle orta hasarlı yok. Ya az hasarlı var ya ağır hasarlı var. Az hasarlı da yapısal sorun değil. Acaba ikinci bir deprem olacak mı kaygısından kaynaklandığını düşünüyoruz. Bu dedikodulardan kaynaklandığını düşünüyoruz. Onun için kıymetli hemşehrilerimiz yani hasarsız binalarında oturabilirler. Biraz önce arkadaşlarımızla da, teknik arkadaşlarımızla da hep beraber görüştük. Az hasarlı binalar da yapısal sorun olmayan binalardır. O konuda da herhangi bir problem yok. Ağır hasarlı binalara biz zaten kimseyi sokmuyoruz. Yani onlar isteseler de biz oraya kimseyi yaklaştırmıyoruz. Bunu bir değerlendirme olarak söyleyeyim. Özet olarak 28 Kasım'da ve 2 Aralık'ta deprem olacağı dedikodusu yalandır. Herhangi bir yetkiliden böyle bir şey sadır olmuş değil, çıkmış değil. Böyle bir şey bizim bilebilmemiz de mümkün değil.
Bu dedikodudur. İkincisi, hasarsız olarak tespit edilen ve yetkililerimizin hasarsız olarak söyledikleri binalara girmekte herhangi bir beis yok. Az hasarlı binalar da yapısal sorun olmadığı için girilebilir ve biz onların tamirlerine de yardımcı olacağız. Üçüncüsü, ben binamdan endişe ediyorum, konutumdan endişe ediyorum. Evet, siz bunu böyle tespit ettiniz ama gönlüm rahat değil, tekrar bunu yapabilir misiniz? Biz bunu tekrar yaparız. Yani bunu da Düzceli hemşerilerimize açık bir şekilde söylüyoruz. Çevre Şehircilik Bakanlığı ve AFAD ekipleriyle beraber tekrar değerlendirdik. Ya bu gönül tatmini olana kadar anlıyorum ki bu travma, bu korku herkesi sarmış durumda. Onun için biz bir kere hasarsız deriz, iki kere deriz, üç kere deriz. Bunun için kimsenin bizi yorduklarını düşünmesinler. Çünkü buradaki süreci hep birlikte tamamlamamız lazım. Yani eksikte bırakmamamız lazım. Onun için tekrar gideriz, tekrar müracaat etsinler. Buradaki ofislerimiz, Çevre Şehirciliğin, AFAD'ın bütün ofisleri açık ve çalışıyoruz da. Gece yarılarına kadar çalışıyoruz. Bunu hep beraber sağlayabilme kabiliyetine sahip oluruz. Eğer ya ben korkuyorum, buna tekrar bakar mısınız, bana tekrar bir tespitte bulunur musunuz diyen hemşerilerimize tekrar tespitte bulunuruz. Bunu da açık olarak söylemek isterim. Şu ana kadar 92 depremden kaynaklanan hastanelere müracaatımız söz konusuydu. Çeşitli ameliyatlar, çeşitli tedavileri devam eden 10 hastamız var. Allah şifa versin. Ve özellikle 4104 personelimiz hala, bunların içerisinde gönüllülerimiz de var, personelimiz de var. Hala çalışıyorlar. 951 araç şu anda burada mevcut ve var. Şu ana kadar 29 milyon bir ödenek geldi. Ama bu işte bugün Sayın Bakanımız geldiler. Milli Eğitim Bakanımız bir takım okulların yeniden yapılacağını söylediler. Onlar bunların içerisinde değil. Yıkıp yapacaklarımız var. Onlar bunların içerisinde değil. Yeni evler, konutlar yapılacak. Onlar bunların içerisinde değil. Bunlar sadece ilk ağızda gönderilen ödenekler, ilk çalışmalarda gönderilen ödenekler. Şu ana kadar 317 artçı deprem oldu. Bunların en büyüğü 4.3 ve 4.1. Orhan Hocam da burada belki söyleyecektir. Artçı deprem aralığı bir saate kadar hemen hemen düştü gibi.
Bunu özellikle söylemem lazım. Tüm eğitim kurumlarında özel ve kamu tespitler yapılıyor, yapılmaya devam ediliyor. Hiçbir çocuğumuzu tespitini yapmadığımız bir binaya sokmayacağız. Bunu söylemek isterim. Yani özel okullar veya kamudaki okullar. Bir hafta bugün Milli Eğitim Bakanımız açıkladılar. Okullar burada tatil oldu. Tatil olmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi çocuklarımızın kapalı bir yere girmek istememesinden kaynaklanıyor. Şu ana kadar eşya hasarı, işte kırık dökük diyebileceğimiz eşya hasarı konusunda 7143 talep geldi. Bunların da 5934'üne, yani neredeyse 7143'ün 6000'ine şu ana kadar gidilmiş oldu. Bu da aslında yani 90 saat içerisinde çok iyi bir, nasıl 66.000 ayrı bölüme gidilmişse bu da gelen taleplerle ilgili ortaya çıkan sonuç. Şu ana kadar 2000 çadır konuldu. Konteyner, özellikle ağır hasarlarda konteyner isteyenlerin hepsine şu ana kadar konteynerler verildi. Ve yine bunun yanı sıra buradan tekrar Düzceli hemşerilerimize şunu söyleyeyim. 3 ayrı yurtla alakalı, yani eğer bir korkunuz, ürküntünüz varsa, ki onların da sağlamlık esasına göre o yurtlarda sağlam, orada hemşerilerimize yönelik şu anda arkadaşlarımız tamamen hazırlıyorlar. Orada kalabilirler. O yurtlarda da kalabilirler, çadırlarda var, onlarda da kalabilirler. Kızılay'ın beslenme grubu üzerinden diğer işte jandarmaydı, AFAD'tı, diğer sivil toplum örgütleriydi, gönüllü teşekkürlerdi. Onlarla birlikte koordine ettiği 65.226 öğün yemek verildi, verilmeye devam ediliyor. 50.000'de çorba ve ikramlar şu ana kadar sağlanmış oldu.
Bugün olan artçı sarsıntı sayısı da 24. Dolayısıyla baktığınızda ilk gün, birinci gün 150, işte dördüncü günden beşinci güne geçtiğimiz günde de şu ana kadar 24 tane artçı sarsıntı meydana gelmiş durumda. Bu şu anlama geliyor. Sonuçta her bir saatte neredeyse işte bir, belki birin de altında olacak bir sarsıntı var. Bunun anlamı şudur. Özellikle tabii ilk günden bugüne kadar Karadere Fayı diye adlandırdığımız yaklaşık 35 kilometre uzunluğundaki fayın en kuzeydoğuda kalan 10 kilometrelik bölümündeki enerji açığa çıkmış oldu bu depremle beraber. Dolayısıyla bugüne kadar olan artçı sarsıntılar da bunun boşaldığı anlamına geliyor. Şunu söyleyebilirim, özellikle 17 Ağustos 1999 depreminde bizim Karadere Fayı diye adlandırdığımız, yani Gölyaka'nın kuzeyinden geçen ve işte en kuzeydoğuda Yayakbaşı civarında son bulan bu 5.9 büyüklüğündeki depremin de hemen hemen merkez üssü olan o bölgede yaklaşık 10 kilometre civarındaki bir bölüm kırılmamış idi. Yani içindeki enerjiyi boşaltmamıştı 17 Ağustos 1999 depreminden sonra.
Bu son depremde bu 10 kilometrelik bölümdeki enerji de boşalmış oldu. Şu ana kadarki artçı sarsıntıların dağılımına baktığımızda bu bizim görüşümüzü doğruluyor. Tamamen Gölyaka'nın kuzeyinde, Düzce Ovası'nda tamamen yoğunlaşmış durumda. Bugün 5.9 büyüklüğündeki depremi üreten fayın üzerinde herhangi bir enerji kalmadı artık. Dolayısıyla burada sadece önümüzdeki haftalarda veya dönemlerde işte birkaç hafta sürebilir. Gittikçe sayısı azalacak şekilde bu olabilir. Ama en azından vatandaşımızın hissedebileceği boyutta bir takım artçı sarsıntılar meydana gelebilir. Bu da vatandaşlarımızı kaygılandırmasın. Fakat şu gerçeği unutmamak gerekiyor. Türkiye bir deprem ülkesi. Ülkemizin her yerinde bugün 5 ve üzeri büyüklükte deprem üretebilecek faylar var. Yapacağımız şey bu konuda kendimizi, şehirlerimizi daha dirençli hale getirerek sonuçta farkındalığımızı artırmak gerekiyor diyerek teşekkür etmek istiyorum.
Siber Suçlar Daire Başkanlığımız, Emniyet Genel Müdürümüz de burada. Bugün bunu da tekrar değerlendirdik. İlk günden itibaren bu konudaki tespitlerini yapıyor. Hemen suç duyurularını bulunuyor. Adalet Bakanlığımız da yani yargıda gereğini yerine getiriyor. Yani bizim bunlara herhangi bir taviz vermemiz mümkün değil. Çünkü buradan hakikaten bir şarlatanlık üretiyorlar. Yani durup dururken. Şimdi ben biraz önce kenara çekildim. Niçin kenara çekildim? Yani bir bilim insanı geldi bir şey anlatıyor konuyla ilgili. Ben onunla ilgili bir değerlendirme ortaya koyabilme yetisinde değilim. Ama yani birisi çıkıyor diyor ki bu böyle bir şey olacak. Yani bunun elbette ki bir izahı söz konusu değil. Bu tamamen buradan bir istismar elde edip bir korku üzerinden ya beni bağışlayın sapkın bir hazzını tatmin etmeye çalışıyor veyahut da psikolojik olarak toplumu farklı bir noktaya itmeye çalışıyor. Biz de gereğini yerine getiririz. Çok teşekkür ediyorum.